Arkadaşlar vallahi oturdum. Yoruldum, attım.
Abi en baştakine göre hizaladık.
Uçlar içe doğru, dışa doğru yap.
Şöyle bak.
Kaymış mı?
Milimetrik çalışıyor alana.
Ha. Şu taşları birader, taşları disemeden ona. Ya da tut ben şunu bir tut.
Derinliği iyi mi derinliği?
Derinliği iyi birader yeter.
Abin toprağı yumuşak buldukça iyice gömmüş derin derin herhalde. Sert yerler.
Buralar kep geçti ya, o buralar biraz yumuşak herhalde.
He he aynen öyle oldu.
Ki buralara dokunmamış.
Yolu şey yaparken herhalde bence.
At Muhammed. Araba getireyim mi?
Arkadaşlar iki taraf diyelim şöyle iki diyorum pardon iki buçuk tarafın direkleri şu şekil şöyle dikerek az bir direk kaldı. Şu köşede var arkadaşlar, başa kadar gidecek. Bir de şu kıyıva daha. Bir eniştemden tarafı. Bir de şu Adem'den tarafı var.
Muhammed arabam
O yanına gidecek. Vallahi ben de hava böyle iyiydi arkadaşlar. Aldığım hemen nevresimleri ipe attım, çamaşırları yıkadım yıkadım. Atıverdim.
At birader.
İki üç direk.
Muhammed arsayı alacağım inşallah.
Direk de direk.
O zaman hiç ellemiyorum şuna. Taş koysam var.
Ya şuradan gel, arabaya çek bunu.
Son direk mi? Şu köşelere var.
Tabii.
Ha, aynen öyle, tamam.
Dibine haç var.
Atayım mı?
Bence dibine hiç gerek yok.
Bu tarafı hiç harç koymuyor. Ha.
He?
Atayım mı aç? At. At at birader. Birader şu dar tarafa at önce. Keskin hızlı bir şekilde ha. Bir de bu köşeye atayım. Aynen. Ha şimdi dur. İşte
Şu kısaymış. Onu da şuraya mı koyacak?
Bırak abi ben tutuyorum.
tamam.
Bunlar.
Burayı harç doldur.
Bir buçuk şeyin mi kaldı Ali?
Dur birader. Çok.
İki buçuğu bitti.
Bir buçuk ne?
Şey diyeyim. Baştan başa la. Ana işte ha. O kadar becereyim işte.
Kaça daha
Daha ufaklardan mı var?
Bunun telini germek bayağı kuvvet istiyor ha. Ağır o şeyler.
yere doğru açarım önce. Tellerini çekerim birader.
Vallahi o da aynı dediği gibi.
Yeter birader.
Şey lazım. Koca te, o ağır olur.
Şuraya bir de dayama atalım.
Bakma sen o tel de ağır.
Hemen atmazsa şu da şu kıyamıcını.
Şuna baktık mı?
Ona da bir bak bari.
Artık oradan anlaşılmıyor. Öbür direğe göre yapacağım. Evet, bakacağım.
Nasıl?
Azıcık şöyle gidecek gibi.
Öyle iyi. Biliyor musun?
O, onu nereye koyacağım Ali?
Arkadakine göre.
Dur.
O ne var? Şu dayama mı?
Dayamaymış. Ha. Aa, onları telle bağlıyorsun değil mi?
Bundan eşebiliyor musun? Zaten yumuşak olur.
Arkadaşlar uğraşmaya devam. Şimdiki hal hoşça kalın.
Çekime başladın abi.
Bu iş geriyor seni değil mi?
Yo hiç gel.
Aşağı doğru eğilmek zordur biraz.
Dik ya.
Ama tuğla kırma derdin olmayacak.
İpi çözeyim mi?
Nasıl bu tuğlayı beğendin mi?
Ulan beğenmedim.
Beğenmedin değil mi?
Yüklemesi zor.
<laughs> Yüklemesi.
Bunu yukarı çekiyor. Bunu ne yiyecek şimdi?
Lan şunu şurada lan şimdi yukarı çalışma. Biraz sersinle de öyle götürün bak.
Lan bir sıra döşesene şöyle. Ne altına gireyim? Bir tane diyorum, bir tane. Bir tane de öteki de mi altına gireyim? Bunu komadan döşeyeceğim.
Olmuyor. Naneli bir şey. Şuradaki sıkıntı yaradı sefer bak.
Nerede?
Buradaki. Bir, bir, bir sıra tek sıra tek sıra çekeceğim bunu. Öbürü de bana da mı? Böyle böyle döşeyeceğim bunu.
Az çok az bir şey.
Siz yukarı çıkın taşıyor. Öterini kapattı o yeri kapatayım mı? Kapatmaz lan öyle.
Kapatayım.
Kapatayım mı?
Ben aşağı ineyim, ben yükleyeyim. Siz üçünüz bir yükselin şöyle. Onlar çaktı o yere.
Yukarı mı onu?
Ondan başka daha var mı bu yanına gelecektir ha?
Hı?
Daha aşağı var mı direkt?
Yok.
Yeter gayrı yok gayrı. Sıktır adet. Bakalım. Çam perşembe dedi Fatih.
Kesemem iyi.
He, çarşamba şeye gideceğiz ya.
Tamam.
Şimdi aradı ya, tamam. Hadi kolay gelsin, ben gidiyorum valla.
Tamam.
Gayrı ben.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka